Merhaba arkadaşlar, Limit Kimya'ya hoş geldiniz. Limit Kimya el kitabımızdan konularımıza devam ediyoruz. Atom ve periyodik sistem konumuzda şimdi periyodik sistem kısmına geldik arkadaşlar. Elementlerin periyodik sistemdeki yerleşim esaslarına bakacağız. Yani neye göre bunlar grup ve periyotlara yerleşiyorlar? Periyodik sistem nasıl oluşturulmuş? Bunu bir konuşalım. Elementlerin kimyasal özelliklerinin benzerliğine göre ve belirli bir kurala göre elementlerin bir araya getirildiği çizelgeye biz ne diyoruz? Periyodik sistem diyoruz. Yani bir kurala göre elementler dizilmiş periyodik sistemde. Geçmişten günümüze farklı bilim adamlarının çalışmaları var periyodik sistemle ilgili. Buna bir bakalım. Mesela Dimitri Mendeleev 63 element üzerinde çalışıyor ve 63 elementi artan atom kütlelerine göre sıralıyor. Ve belirli özelliklerin tekrarlandığını görüyor. Yani atom kütlelerine göre bir periyodik sistem yapıyor. Hazırladığı periyodik sistemde bazı yerleri henüz keşfedilmemiş olduğunu düşündüğü elementler nedeniyle boş bırakıyor. Yani diyor ki buraya bir element gelecek. Ve o şekilde boş bıraktığı yerler var. Mendeleyev'in periyodik sistemi kabul görüyor ama daha sonraları elementlerin özelliklerinin kütle numarasına göre değil proton sayısına yani atom numarasına göre olduğu düşüncesi ağır basınca Henry Moseley her elementin kendine özgü bir atom numarası olduğunu buluyor. Elementlerin periyodik sisteme artan atom numaralarına göre sıralanması gerektiğini belirtiyor. Henry Moseley, Mendeleyev'in periyodik sistemdeki sıralamanın yanlışlığını gideriyor. Çünkü Mendeleev kütlelere göre sıralıyordu. Halbuki elementlerin özelliğini belirleyen proton sayılarıdır. Moseley periyodik sistemini yaptıktan sonra yeni elementler keşfediliyor tabii ki arkadaşlar. Mesela Seaborg çizelgenin altına iki sıra daha ekliyor. Lantanit ve aktinitler dediğimiz ve periyodik sisteme son şeklini veriyor. Tabii ki sonraki yıllarda yine yeni keşifler oluyor. Onlar da periyodik sistemin sağına soluna bulunduğu grupla alakalı yere ilave ediliyor arkadaşlar. Modern periyodik sistemde neler var? İşte modern periyodik sistem burada resmini gördüğümüz periyodik sistemdir. 118 tane element var. Mesela şu ognesyon en son keşfedilen elementlerden biridir. 2015 yılında keşfedilip 2016 yılında periyodik sisteme eklenmiştir. Yani aslında periyodik sistem en son şeklini 2016 yılında almıştır diyebiliriz. Şimdi periyodik sistemi birazcık tanırsak, periyodik sistemde yatay sıralara periyot diyoruz. Yatay sıralar periyottur. Yani şöyle mesela bir tane periyot çizdim size. Bu periyot. Toplam 7 tane periyot vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hocam bu ikisi ne derseniz o ikisi 6. ve 7. periyotlara dahildirler arkadaşlar. Yani yeni bir periyot değil. Aslında şuradan çıkıyorlar. Lantanla başlayan buradan çıkıyor. Aktinyumla başlayan buradan çıkıyor. 6. ve 7. periyoda dahiller. İkinci ve 3. periyotta eşit sayıda element var. 2'de ve 3'te 8'er tane var. Birinci periyotta 2 element var. Hidrojen, helyum. Genellikle her periyotta eşit sayıda element bulunmuyor. Çünkü 4'ten itibaren B grupları başlıyor. 6 ve 7'de de işte şu aşağı yazdığımız lantanit aktinitler başlıyor. O yüzden her periyottaki element sayısı aynıdır diyemeyiz. Birinci periyot hariç her periyot metalle başlar. Birinci periyotta hidrojen olduğu için hidrojen ametaldir. Onun dışındakiler hep metallerle başlıyor.
Her periyot soy gazla biter. Ama son keşfedilen elementlerden Ognesyon'un soy gaz özelliği göstermediği söyleniyor arkadaşlar. O yüzden 7. periyot hariç diyebiliriz. Aynı periyotta sağa doğru gittikçe atom numarası artar. Çünkü sıralı diziliyor bunlar zaten. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Sağa doğru atom numarası artıyor. Proton sayısı artıyor. Grup dediğimizde grup denilen şey nedir? Şöyle aşağı doğru çizdiğinizde bu bir gruptur. 8 tane A grubu vardır. Bakın 1A, 2A, şuradan devam ediyor. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A şeklinde. 10 tane B grubu vardır ama B gruplarında şöyle bir durum var. 8B'den 3 tane vardır. Yani şurası 8B'dir, burası 8B'dir, burası 8B'dir. 8B'den 3 tane olduğu için totalde 10 tane B grubu yapıyor ama 9B diye bir grup yok yani. Genellikle aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellikler gösterirler. Periyodik cetvelde metaller, ametaller, soygazlar ve yarı metaller vardır. İşte mesela 1A, 2A, işte 3A'nın bir kısmı metaldir. 7A'da yarı ametaller vardır vesaire. İlk 3 periyotta B grubu elementleri bulunmuyor demiştim. B grupları 4'ten başlıyor. 4. periyottan itibaren 2A ile 3A grupları arasında B grupları elementlerini de görüyoruz arkadaşlar. Atomların katman elektron dağılımıyla periyodik sistemdeki yerlerinin bulunmasına bir bakalım. Şimdi ilk 20 element için bir katman dağılımı kuralımız var. Birinci katman en fazla 2 elektron, ikinci katman en fazla 8 elektron, üçüncü katman en fazla 18 elektron, dördüncü katman en fazla 32 elektron içerebiliyor. Ama şöyle bir durumumuz da var. Son katmana 8'den fazla elektron yazamazsınız. Buna da dikkat edeceksin. Mesela şimdi klora bakalım. Klor 17 dağıttığında 2, 8, 7 şeklinde dağıtır 17'yi. Ve katman sayısı periyodu verir. Üçüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı ise grubu verir arkadaşlar. 7A grubudur diyebiliriz. Aynı zamanda son katmandaki elektron sayısına değerlik elektron sayısı diyebiliriz. Değerlik elektron sayısı A grupları için grup numarasına zaten eşittir. Yani 7A grubu ise değerlik elektron sayısı 7'dir diyebilirsiniz. Dublet kuralı diye bir şey var. Bir atomun elektron alarak veya vererek elektron dağılımını helyum atomuna benzetmesine dublet kuralı diyoruz. Yani son katmanın 2'ye tamamlamasına. Helyumun son katmanında zaten 2 var. İşte hidrojen 1 elektronu vardı. Kararsız. Ama bir tane alınca dublete uyuyor. Helyuma benzemiş oluyor. Lityumun son katmanında bir elektronu vardı. Toplam 3 var. Son katmanında 1 var. Bir tane elektron kaybettiği zaman helyuma benziyor. Dublete uyuyor. Berilyum 2 tane kaybettiği zaman yine helyuma benziyor. Dublete uyuyor. Dublet kuralı bu şekilde. Oktet kuralı ise mesela işte neon var son katmanda 8 olan veya diğer soy gazlarda var. Son katmanlarını 8'e benzetmeye çalışıyorlar. Mesela Flor, şu flor olacak, onu düzeltelim. Florun son katmanında 7 elektron var. 1 aldığında 8 oluyor. Sodyumun son katmanında 1 elektron var. O verirsem 8 oluyorum diyor. Oksijenin son katmanında 6 elektron var. 2 elektron aldığında ne yapabilir? Burayı 8'e tamamlayabilir. Yani eksi 2 olduğunda şurası 8 olur. 2 elektron almış olur ve bu şekilde kararlı oktet yapısına ulaşmış olur. Şöyle de bilgi verelim burada. Genelde son katmanı 1, 2, 3 olan elementler metal oluyor arkadaşlar. İşte 1A grubunda, 2A grubunda, 3A grubunda oluyor. Ve bunlar daha çok elektron verme eğilimindedir. Yani metal oldukları için metaller elektron verme eğilimindedir. Tabii hidrojen ve helyum burada istisna. Hidrojen ametaldir, helyum zaten soygazdır. Genellikle son katmanda 5, 6, 7 elektron bulunduranlarsa ametaldir. Bunlar elektron alıp kararlı hale geçme isteğinde olurlar. Ametaller elektron almak isterler çoğunlukla. Şöyle bir örneğimiz var mesela. Diyor ki elektron dizilimlerini verdim diyor. Katman dağılımını hangisi yanlıştır? B'nin proton sayısı 5'tir. Bunları topladığında zaten sen proton sayısına ulaşıyorsun. Doğru. F1 elektron alarak kendisine en yakın soygazın katman elektron dizilimine ulaşır. Ne yapar? Burayı 8'e tamamlar. Bir elektron alındığında o zaman doğru. Soygaza ulaşmış oluyor. Sodyum bir elektron vererek katyonunu oluşturur. Verip soygaza benzemek ister. Katyon olur o yüzden doğru. Fosforun toplam elektron sayısı 15'tir. Sayabilirsin. 10, 15 doğru. Magnezyum bileşik oluşturmak için birinci katmanından 2 elektron verir. Birinci katmanından değil ama son katmanından 2 elektron vermesi lazım. O yüzden ben buna yanlış derim. E şıkkı derim arkadaşlar. Aşağıdaki elementlerden hangisi en az sayıda elektron alarak katma elektron dizilimini kendisine en yakın soygazın katma elektron dizilimine ulaştırır? Yani son katmanı 8 yapacaklar. En az sayıda hangisi elektron alır diyor. Bu 2, 8, 7. Bu 2, 8, 5 katman dağılımlarını yapıyorum. 2, 5, 2, 6 ve 2, 8, 6. Şimdi bu adam bir elektron alırsa 8'e ulaşıyor. Bu adam 3 elektron alırsa 8'e ulaşıyor. Bu 3 alırsa 8'e ulaşıyor. Bu 2 alırsa 8'e ulaşıyor. Bu da 2 alırsa 8'e ulaşıyor. En az elektron alarak kararlı hale geçecek olan o zaman klordur. Bir elektron alarak kararlı hale geçmiş oluyor. 18 nötronu ve 17 protonu olan bir X taneciği. Katma elektron dağılımı 2, 8, 8 ise bir kere burada bir gariplik var. Çünkü 17 protonu var dedin ama böyle bir dağılım yaptın. Demek ki bu adam bir tane de dışarıdan almış, 18 olmuş. O zaman bunun 18 elektronu var. 17 protonu var. 18 nötronu var. Toplam 35 tane neyi var? İşte nükleon sayısı diyoruz. 35'tir bunun nükleon sayısıdır. 17 elektronu vardır. Yanlış. Negatif yüklüdür. Evet, bulduk onu. Katyondur. Yanlış. Elektron vermiştir değil, almıştır. İkinci ve üçüncü katmanlarda toplam 10 elektronu vardır. İkinci ve üçüncü katmanlarda 16 elektron var. O yüzden cevap B şıkkı olacak arkadaşlar.
Elementlerin periyodik sistemdeki yerlerine göre sınıflandırılması. Şimdi elementlerin bulunduğu gruplara bazı isimler veriyorlar. Mesela 1A grubuna alkali metaller derler. Tabi orada hidrojenin istisna olduğunu unutmayalım. Hidrojen bir metal değil, ametaldir. Hidrojen hariç diyelim. 2A grubu toprak alkali metallerdir. 3A grubu toprak metalleri olarak bilinir. 6A grubuna kalkojenler derler ve ametaldir. 6A grubundakiler çoğunlukla. Halojenler derler 7A grubuna, yine orası da ametaldir. 8A grubuna soy gazlar ya da asal gazlar diyebiliriz. Burada ametal diye belirtilmesinin sebebi arkadaşlar, şimdi bilimsel olarak metal olmayan her şeye ametal deriz. Yani metalin olumsuzu. Ama biz tabii bunun özelinde 8A grubuna ne diyoruz? Soy gaz diyoruz. Bunu soy gaz olarak biliyoruz yani daha çok. B grubuna ise geçiş metalleri diyoruz. B grubun hepsi metaldir. Peki metallerin özellikleri nelerdir? Metaller bir kere parlaktır. Işığı yansıtırlar. O yüzden parlak görünürler. Isı ve elektriği iyi iletirler. Tel ve levha haline getirilebilirler. Yani dövülerek metallere biz şekil verebiliriz. Civa hariç tüm oda koşullarında katıdır. Yani erime kaynama noktalarının yüksek olması gerekiyor ki işte civada bir istisna durum var. Onun dışında erime kaynama noktaları yüksek ve oda koşullarında katı haldedirler. Erime ve kaynama noktaları, yoğunlukları, öz kütleleri yani genellikle ametal ve soy gazlardan yüksektir. Oksitleri bazik özellik gösterir. Yani metal bileşikleri genelde bazik oluyor arkadaşlar. Mesela magnezyum oksit falan bazik özellik gösteriyor. Serbest halde atomik yapıda bulunurlar. Yani bileşik yapmadıysa eğer tek başına bulunur. Magnezyum atomu gibi. Elektron vermeye yatkındırlar. Katyon olmak isterler. Kendi aralarında metalik bağ yaparlar. Yani metaller metalik bağ yapar. Kendi aralarında alaşım oluştururlar. Bileşik yapmazlar. Metal metalle bileşik yapmıyor. Ametaller iyonik bileşikler oluşturabilir. Yani ametallerle metaller arasında oluşturabiliyor. Ametalle metal arasında ne oluyor? Şöyle gösterebiliriz. Metal artı ametal iyonik bileşik oluşturuyor arkadaşlar. Ama kovalent bileşik yapmıyor metaller. Metallerle ilgili hangileri doğrudur diyor mesela. Atomlar arasında metalik bağ vardır. Evet, metallerde metalik bağ vardır deriz. Parlaktırlar, metalik parlaklık gösterirler. Tel ve levha haline getirilebilirler. 2016 yılında çıkmış bir soru arkadaşlar. Gördüğümüz gibi gayet kolay. Sodyum ve magnezyum elementleri. Periyodik sistemde sodyum birinci grupta, yani 1A grubundadır. Bakalım sodyumun dağılımı nasıldır? 2, 8, 1. Evet, 1A grubu yapar. Son katmanında bir elektron var. Magnezyum 2, 8, 2. Son katmanında 2 elektron var. 2A grubu olur. Her iki element de yarı metal olarak mı? Hayır. Metal olarak sınıflandırılır. Birinciye doğru dedik, ikinciye yanlış dedik. Periyodik sistemde her iki elementin de periyot numarası 3'tür. Evet, üçer katmanları olduğu için periyot numaraları 3'tür. O zaman 1 ve 3 C şıkkı diyebiliriz arkadaşlar.
Ve ametalleri biraz tanıyalım. Şimdi ametaller daha mattır. Parlaklıkları yoktur. Isı ve elektriği iletmezler. Karbonun sadece bir özel durum var. Karbonun allotropu olan grafit, grafit yapısı yani elektriği iletiyor. Kırılgandırlar. Böyle dağılırlar. Şekil vermek zordur. Katı sıvı ve gaz halinde olanları vardır. İyot mesela ya da karbon katı haldedir. Brom sıvıdır. Oksijen, azot gaz halinde bulunur. Yani oda koşullarında farklı fiziksel hallerde bulunabiliyorlar. Bileşik oluşumuna katılırken elektron alır ya da elektron ortaklaşması yapabilirler. Elektron alma, verme ya da ortaklaşmaya katılabiliyor ametaller. Doğada genellikle moleküler yapılı halde bulunurlar. Yani tek başına bulunmayı sevmiyorlar. Moleküler ya da poliatomik de denilebilir. Bu şekilde bulunurlar. Elektron almaya yatkındırlar. Yani verme değil daha çok alma istekleri vardır. Metallerle elektron alarak iyonik bileşik yaparlar. Kendi aralarındaysa ortaklaşa kullanarak kovalent bağlı bileşik oluştururlar. Oksitleri genelde asidik özellik gösterir. İşte karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi asit özelliği gösteren oksitleri vardır arkadaşlar. Nötralde 16 elektronu bulunan elementle ilgili, şimdi nötralde 16 elektron varsa 2, 8, 6 diye dizerim. Doğru. 16 yapıyor. Ametaldir. Son katmanında 6 elektronsa bu 6A grubu oluyor. 6A grubuna ne demiştik? Ametaller. Hani 1A, 2A, 3A'yı genelde metal diye düşün. Ama 6A'yı ametal diye düşün. O zaman buna da doğru dedik. 2 elektron vererek oktetlemi tamamlar. Hayır. 2 elektron alarak burayı 8 yapabilir. Oktete o şekilde ulaşır. O yüzden ne deriz? 1 ve 2 deriz arkadaşlar. Yarı metalleri birazcık tanıyalım. Fiziksel olarak metallere benzerler. Yani görünüş, parlaklık falan yönüyle metallere benziyorlar. Ama kimyasal yönleriyle, kimyasal bağ kurma bakımından ametallere benziyorlar. Oda koşullarında katıdır yarı metaller. Bor, silisyum, germanyum gibi. İletkenlik bakımından metallere göre daha zayıftır, ametallere göre daha iyidirler. Yani metalle ametal arası gibi düşün. Genellikle şekil alırlar. Yani fiziksel özelliği zaten metale benziyor dedik ya, şekil alırlar. Parlak veya mat olabilirler. İşte metal ametal arası. Kristal yapıda bulunabilirler. Yani düzenli yapı, kristal yapı o şekilde bilinir. Elektronik devre elemanlarında yarı iletken özelliğinden dolayı kullanılabiliyorlar. Soy gazlarsa tümü 8A grubunda zaten. Oda koşullarında hepsi tek atomlu gaz halde. Yani tek başına bulunuyor, bağ yapmıyor. Kararlı olduklarından bileşik oluşturma istekleri yoktur ya da çok azdır gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Soy gazlarla ilgili hepsi halojenlerle bileşik oluşturabilir. Hayır. Soy gazlar bileşik oluşturmak istemiyor. Atomların elektron diziliminde son orbitalleri tam doludur. Yani son katmanı, son orbitalleri tam doludur. İşte ne yapıyor? Kararlı halde çünkü doğru deriz buna. Periyodik çizelgenin 8A grubundadırlar. Evet, bunu da zaten biliyoruz. 2 ve 3 diye biliyoruz arkadaşlar. Evet, bugün konumuzu tamamladık arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.